This is the right place for you.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte göster kadar şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek with Ballmer oyununu oynayacağız. Biliyorsunuz Baldi'nin birkaç 1, 2, 3 harfini çağırmış. Çalmış. Yani çakma var, çalma var bunda. O yüzden de Ballmer adında verilmiş yani. <clears throat> Yani şu dudağına bakarsınız. Şuradaki dudağına bakarsınız. Bu Baldi'nin de böyle aynı çakmasından var. Bu Baldi'ye benziyor ama bir de bunun bıyığını çizmişler. Bir de saçlarını çizmişler. Bu şeye benziyor diye. Neye benziyor bu? Hasan dedeme benziyor. Dedem ben dünyada yokken öldü ana. Öldü anasını satayım. Dedem ben dünyada yokken XT yok oldu. Öldü artık. Her neyse. Bunun modunu oynayacağız. Her neyse video ben de sizler katmayı unutmayın. Abone olmayı sizlere abone unutmayın. Ben arkadaşlar video geçelim. Burada şey yaptım ben. Ben şöyle şey yani şey almışım ben. Kulaklık aldım. Seksi gibi kulaklık neredeyse. Bu da Baldi'nin kafası var. Demek ki oluyor ki bu Baldi'nin modu. Yani modu. Ben bilirim arkadaşlar. Ben salonda oynuyorum arkadaşlar. Hava neredesin yanındayım. <coughs>
Oh, hi. Let's play hide and seek.
Selamünaleyküm. Mobizen şuraya alak. Tamam. Cillop karılara girmek yasak. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bana bir şeyler oluyor. Bu ne? Bu kim? Bu kim? Aa, tek dağılım. Amacımız matematik çözmek yerine toplamak.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Teşekkür ederim. Buralar
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
kırmızı yapayım. Sus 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 sus.
Then, when you find something you can use it on, right click on the object with the quarter selected.
Abi sus sus sus.
That's how you use items, you know.
Hadi sus. Tabi Baldi'nin eski sürümünden. Bu ne be? Bu <laughs> <laughs> Adamın gözünden nur yok.
Gotcha, this is my revenge. Get the fuck over here.
Allah. Ona şimdi ne? Allah, çatır çutur geliyor. Çatır çutur geliyor. Koş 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 koş. Geliyor. Al şunu. Sakın burada çıkayım deme. Çıkayım deme. Sakın çıkayım deme. Müdürün yüzünü gördüm abi. Çıkayım deme.
I see you.
No coming for me.
Friend. I hug people for all eternity.
I found yes. Let me play jumping jacks now.
Playtime senin gözüne nur akıyor.
1. I need love from someone. I need love from someone.
<laughs> Baldi'nin fotoğrafını burada işi var. Sorry Crafter. Geliyor yanımda mı? Yanımda geliyor. Suratı aşırmış bana bakıyor. Gözüm kayıyor. Şimdi
I found yes.
ama tamam. Çikolatayı yerim abi. Enerjimiz daha. Enerji. Allah. Atamadım. Tamam, burada ben Allah'a gönderiyorum ben onu. Gel yanıma gel. Evet. Allah'a gönderdim onu.
Unauthorized person detected. Give item first to pass.
Wonderful.
Come. I have lost you. I don't like that.
Aa, Baldi'nin, dünyanın en iyi Baldi'nin kanalının burada ne işi var?
I am coming, ready or not, here I come.
Ses ne? Koş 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 koş. Az önceki ip atlayan kızın fotoğrafı var ya. Makası da alalım abi. Ses görüntülü geldi be. Geliyor.
Geliyor. Anacığım babişko geliyor. Bu ses ne? Burada nerede çıkıyor? Tamam abi 5 tane notebook buldum. Bitireceğiz oyunu galiba. Hadi bak bir tek de bitirek. Koşmuyorum. Koşarsam işim biter. Daha 5. notebook bulduk. Sakın. Acı bana, ben bir şey yapmadım. Tamam gitti o. Tam uzaklaştı o. Al al al. Bunda böyle yüz ifadesi yok adamın. Ayakkabı ihtiyacımız yok. Şimdi. Sonuncu vardı burada. Sonuncu vardı. Hadi. Ne olur bir tek de bitirek. Es. Hadi ne olur bak bitireyim ya. Bir bitireyim ya. Bir bitireyim. Geldi. Abi soda ihtiyacım var.
Ready or not, here I come. Oh. No.
Hadi. Bitiririm ben bu oyunu. Gel. Evet şimdi bitiriyorum. Hadi çok yaklaş. Allah. Sakın alma beni götürme. Hadi bir tek de bitirek. Hadi. Oluyor. Kalbim duracak. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Oh.
O kadar niye beni geri getirdin kızım buraya ya? Çabuk hadi hadi çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Yanlış yere koşmadım. Hadi. Hadi. Yapabilirim ben bunu. Yapabilirim. Yapabilirim. Hadi. Bitiyor. Allah. Bismillah. Gözlerimin kör olmasından itibaren oyun attı. Attı oyun mu attı. Tamam, her neyse, videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.